Peygamberimizin uyumadan önce okuduğu sureler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uyumadan önce yaptığı ibadetler arasında Felak ve Nas surelerini okuma vardır. Hazreti Ayşe radıyallahu anh rivayet ettiğine göre Resulullah aleyhisselam Felak ve Nas surelerini okur, ellerini üfler, daha sonra da ellerini bedeninin her tarafına sürerdi. Gece uyumadan önce Kafirun suresini okumak kalbi şirkten korur. Hadis-i şerif, yatarken Kafirun suresini okuyan şirkten beri olur. Kabir azabından koruyucu bir dua olarak bildiğimiz Tebareke ile Secde suresinin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geceleri okumayı alışkanlık haline getirmiştir. Hadis-i şerif, Resulullah Secde suresi ile Mülk suresini okumadan uyumazdı. Her şey Arşur Rahman'ın altındaki hazineden indirilmiştir. Bunlar Fatiha-i Şerif, Ayetel Kursi, Sure-i Bakara'nın sonu Amener Resulü ve Kevser suresidir.